Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf Türkçe birinci dönem birinci yazılı sorularına bakacağız. Haydi başlayalım. Metne göre kitaplar uykumuzu kaçırınca ne yaparız? Kalemimizi alalım. Uyku kaçıran kitaplar vardır. Göz kırptırmaz, yatırmaz, uyutmaz insanı. Oysa uyku seni bekler. Deli gibi yorgunsundur lakin boşuna. Kafanda düşünceler birbirini kovalar. Ellerini şakaklarına götürür, düşünür, düşünürsün. Okudukların yerinden yurdundan eder seni adeta. Kalkıp oturursun. Okudukların yerinden yurdundan eder seni adeta. Kalkıp oturursun. Belki gökyüzünü seyre dalarsın uzun uzun. Tekrar açar kitabını okursun, okursun ve okursun. Birden gelir aklına art arda okuduğun kitapların birbiriyle bağlantısı. Hiç de planlamamışsındır halbuki. Bunun nasıl olduğuna sen de hayret edersin. İçinin sesiyle okumuşsundur. Tavsiye etmiştir birisi. Elini tutuşturmuştur bir sevdiğin belki de. Bir önceki okuduğun bir sonrakini tamamlar. Diğerinde aklına takılan, peşi sıra okuduğun kitabın cümlelerinde sessizliğe kavuşur. Sanki kitaplar kendi aralarında işbirliği yapıp konuşmuşlardır ve tıpkı bir bulmacanın parçaları gibi sözleşip bir araya gelmişlerdir. Evet. Uykumuzu kaçırınca ne yapıyormuşuz? Ellerini şakaklarına götürür, düşünür düşünürsün. Buraya yazmamıza gerek yok. Okudukların yerinden yurduna eder seni adeta. Kalkıp oturursun. Belki gökyüzüne seyre dalarsın uzun uzun. Tekrar açar kitabı, kitabını okursun, okursun ve okursun. Evet. Ee, bunu yazabiliriz. Tekrar açar kitabı okuruz. Belki gökyüzüne seyre dalarız uzun uzun şeklinde cümleler kurabiliriz. Her ikisi de doğru olacaktır. Diğer sorumuz. Kitapların işbirliği yapması ne demektir? Neredeydi o bölüm? Kalemimizi alalım tekrardan. Bakalım işbirliği yaptıkları bölüm. Hiç de planlamamışsındır. Halbuki bunun nasıl olduğuna sen de hayret edersin. İçinin sesiyle okumuşsundur, tavsiye etmiştir, bir eline tutuşmuştur bir sevdiğin belki de bir önceki okuduğun sonrakini tamamlar. Sanki kitaplar kendi aralarında işbirliği yapıp konuşmuşlardır ve tıpkı bir bulmacanın parçaları gibi sözleşip bir araya gelmişlerdir. Kitapların işbirliği yapması ne demek? Birbirini tamamlar nitelikte olması demek burada. Yani kendi aralarında işbirliği yapmaları, birbirine benzemeleri, e, bulmaca gibi birbiriyle ilişkili olmaları demektir şeklinde cümle kurabiliriz. Doğru olacaktır. Diğer sorumuz, e, metne uygun bir başlık yazınız. Birden fazla fikir olabilir burada. Uyku kaçıran kitaplar diye bir başlık olabilir. E, kitap kitaplar diye sadece olmaz ama uyku kaçıran kitaplar olabilir. İşte Heyecan verici kitaplar olabilir. E, sürükleyici kitaplar olabilir. Kitapla ilgili bir başlık oluşturabiliriz bu şekilde. Ya da işte kitapların gücü şeklinde bir başlık da uygun olacaktır. Diğer sorumuz. İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye, deli gönül aptal olmuş, gezer elif elif diye. Evet, şimdi incecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye diyor. Şimdi gezer tozar, yağar tozar. Ee, bir kardan bahsediyor. Elif elif diye nasıl dolaşabilir? Dolaşamaz değil mi? Burada bir kişileştirme sanatı yapılmış. Deli gönül aptal olmuş, gezer elif elif diye. Yani elif elif diye konuştuğundan bahsediyor. Dolayısıyla e, kişileştirme ve ne diyebiliriz? Gezer elif elif de eğer kendisi söylüyorsa aynı zamanda bir konuşturma, yani intak sanatından bahsederiz. Zaten her konuşturmanın olduğu yerde mutlaka bir kişileştirme de vardır. Diğer sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde örtülü anlam var ise ve yok ise Y yazınız. Evet, örtülü anlam. Bu kitabı ikinci kez okuyor cümlesinde örtülü anlam vardır. Çünkü daha önce de kitabı okuduğunu anlarız. Okulumuzun basketbol takımı ilk kez bu yıl şampiyon oldu. İlk kez dediği için daha önceleri şampiyon olmadığını anlarız. Burada da örtülü anlam var. Müdür öğretmenlerden bazılarına ödül verdi cümlesinde bazılarına ödül vermesi, bazılarına vermemesi anlamı taşıdığı için buradan başka bir yargı çıkartabildiğimiz için var diyorum. Sözlerimi yanlış anladın. Herhangi bir örtülü anlam yok. Bir hafta içerisinde yanıma gel. Burada da yok. Okula sen de mi gitmedin cümlesinde okula gitmeyen başkalarının da var olduğunu anlarız. Yani burada örtülü anlam var deriz. Bugün her öğrenci tüm kitaplarını evde bırakmış. Ee, her öğrenci tüm kitaplarını evde bırakmış. Herhangi bir örtülü anlam e, yok. Çünkü zaten anlamamız gerekeni söylüyor. Onun için Y diyorum. Sınıfın en uzun boylusu kim diye sorduğumda herhangi bir örtülü anlam yok. Bu yazılı en kolayıydı cümlesinde örtülü anlam var. E, demek ki diğer yazılar ona, bu yazılıya göre zormuş. Buradan bu yargıyı anlarız. Galatasaray'ın ilk şampiyonluğu değil bu cümlesinden de Galatasaray'ın daha önceleri de şampiyon olduğunu anlarız. Burada var diyeceğiz. Bu şekilde bunu dolduracağız. Evet, aşağıdaki cümlelerde lerler sözcüğü cümleye bazı anlamlar katmıştır. Hangi anlamda kullanıldıklarını yanlarına yazınız. Saygı, alay, benzerleri, aile, abartma. Şu bir olsun, şu iki olsun, şu üç olsun, şu dört olsun, diğeri de beş olsun. Şimdi, Vali Beyler kütüphanemizin kurulmasını çok istedi. Beşimizi düzeltelim.
Yine olmadı. Şöyle. Vali beyler derken burada saygıdan dolayı söylemiş değil mi? Dolayısıyla bir diyeceğiz. Koraylar her akşam evlerinde kitap okuyorlar derken Koray ve ailesinden bahsediyor. Dolayısıyla aile anlamı var. Dört diyeceğiz. Ayşe Vasin dünyalar kadar kitabı var derken gerçekten dünyalar kadar olabilir mi? Hayır. Burada bir abartma ifadesi var. Yani beş diyeceğiz. Hanımefendilerin kitap okuma hiç vakti yokmuş. Hanımefendiler derken burada alaylı bir ifade var. iki diyeceğiz. Bu toprakta Mehmet Akifler, Yunus Emre'ler tükenmez derken de onun gibi olanlar, yani ona benzerler tükenmez anlamımız var. üç diyeceğiz. Mustafa Kemaller oldukça hiçbirimizin yüzü yere gelmez derken yine onun gibiler, onun gibiler oldukça demek istiyor. Benzerleri anlamı var. Beyefendiler uyanacak da biz de göreceğiz derken yine bir alay ifadesi var. Kardeşimin metrelerce uzunluktaki saçı bugün kesilecek derken yine bir abartma ifademiz var. Saç uzun olabilir ama metrelerce olamaz. Annemler yarın Ankara'ya gidiyor derken annemler deyince anne, baba, kardeşleri bunlardan bahsediyor olsa gerek. Dolayısıyla aile anlamı vardır. Kaymakam beyler salona teşrif ettiler derken yine saygı anlamı diyeceğiz. Bu şekilde tamamlamış olacağız. Diğer sorumuz. Aşağıdaki kelimelerde yer alan ekleri yanlarına yazınız. Yönelme, belirtme, bulunma ve ayrılma. Ee, şöyle yine bir, iki diyelim. bir, iki, üç, dört. Adana'da derken D'da bulunma halekidir. Yani üç diyeceğiz. T, T şeklinde de yazılır. Adana'dan dediğimiz zaman Adana'dan ayrılıyorum gibi düşünebilirsiniz. Adana'da bulunuyorum mesela. Bulunma haleki. Adana'dan ayrılıyorum. Ayrılma haleki. Adana'ya gidiyorum diyelim mesela. Yönümüz Adana'ya doğru, yani yönümüz. Yönelme diyeceğiz. Adana'yı derken belirtiyoruz elimizle gösteriyor gibi. Adana'yı belirtme haleki. Kapıyı derken yine belirtiyoruz. I, I, U, Ü olabilir. Burada eklerimiz var. Masaya dediğimizde yönelme, E A olduğu için. Silgiye dediğimizde yine yönelme, E A olduğu için. Ankara'yı derken elimizle belirtebiliriz. Dolayısıyla belirtme haleki I, I, U, Ü. İstanbul'dan ayrılıyorum diyelim mesela. Dan ayrılma halekimiz. Peçeteleri derken belirtiyoruz yine. Bu da belirtme halekimiz olacak.
Geçtim. <clears throat> Evet, aşağıdaki cümlelerin sonuna nesnel ya da öznel yazınız. Büyüleyici parkı gezdik. Büyüleyici dediği için bu değişebilen bir ifade. Bir başkası beğenmemişse büyüleyici demez. Dolayısıyla nedir burası? Özneldir. Park gezerken çok büyülendim ifadesi kişisel görüş ifade ettiği için yine ha, burada parkın ismi büyüleyici. Nereden anlıyoruz peki bunu? Parkın P'sini büyük harfle yazmış. Onu gözden kaçırmayalım. Parkın P'si büyük. Dolayısıyla bu parkın ismi. Yani parkın adı Büyüleyici Park. Orayı gezmeleri nesnel, kişisel görüş ifade etmiyor. Ama parkı gezerken çok büyülendim demesi kişisel görüş ifade eder. Yani öznel. Hikayede olay bir dağ evinde geçiyor. Kanıtlayabilirim. Doğru ya da yanlış diyebileceğim şeyler nesneldir. Bu olay içinde derin yaralar açtı. Kişisel görüş ifade ettiği için özneldir. Yeni kitabımın ismi Harika Arkadaşlar olacak. Tamam. Bu doğru ya da yanlış denilebilecek bir yargıdır. İsminden, kitabının isminden bahsediyor. Kanıtlanabilecek bir ifadedir. Dolayısıyla buna nesnel deriz. Diğer sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili kelimelerin hangi anlamda kullanıldıklarının yanlarına yazılmıştır. Doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına ise Y yazıyoruz. Bugün hava sıcak olacak. Sıcak deyince havanın sıcak olması aklımıza gelir. Gerçek anlam demiş, doğru. Bana soğuk davranıyor derken davranış soğuk olamaz. Yani bana iyi davranmıyor, bana uzak mesafeli davranıyor demek istiyor. Burada nedir? Mecaz anlam demiş. Gerçek olmadığı için mecazdır zaten. Doğru diyeceğiz. Kitapları rafa koydum. Evet, raf deyince ilk aklımıza gelen sözcük bir nesne, üzerine eşya konulmasına yarayan unsur gerçek anlamdır. Doğru. Öğretmenin gözünden düştüm. Mecaz. Gerçekten birisinin gözünden düşemeyiz, değil mi? Dolayısıyla gerçek olmayacaktır. Düşmek deyince e, işte <laughs> yere yapışmak, yere kapaklanmak daha çok kullandığımız, e, işte ayağımızın takılması veyahut da başka bir olay yaşamamız neticesinde kendimizi yerde bulmamız aslında düşmek. İlk aklımıza gelen bu ya da bir nesnenin e, yerde olması. Mecaz anlam demiş. Gözünden düşemeyiz. Doğrudur. Mecaz o yüzden. Bu da doğru. Öğretmenin gözüne girdim. Gerçekten öğretmenin gözüne mi giriyor peki burada? Yoksa onun beğenisini kazanmak anlamında mı? Beğenisini kazanmak anlamında. Gerçekten öğretmenin gözüne giren herhangi bir şey yok. Gerçek demiş, yanlış olacak. Evet, videomuz burada sona ermiştir. Daha fazlası için kanalımıza abone olabilir, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.